Kars'ımızın en yüksek bilim yuvası Kafkas Üniversitesi lütfedip beni fahri doktorluk payesi ile onurlandıracak. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu anlatmakta zorlanacağımı biliyorum. Onun için de Kanuni'nin dillere pelesenk olmuş şu vecizesinden yararlanacağım. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes, sıhhat gibi. Elbette sıhhat bir insan için her şeyden önemli. Ama benim için bir bilim yuvası tarafından fahri doktorluk payesiyle onurlandırmak da en az seyahat kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz önce filmde yaşantımın kısa bir hikayesini izlediniz. Orada da gördüğünüz gibi askerlikten sonra İstanbul'a geldim. Heykel atölyesinde işe başladım. Kısa bir süre sonra 23 yaşımda kendi işimin başına geçtim. 1960-1963 yılları arası 3 yıl kesintisiz Anadolu'yu dolaştım. Türkiye'de 53 il, 480 ilçe ve onların köy okullarına Atatürk büstüyle başladım. Bu 3 yılın sonunda İstanbul'a döndüm. İşlerimin yoğunluğu içinde aklım, fikrim, eğitimimi de devam ettirmek idi. İstanbul Suadiye Lisesi'ni bitirdim. Bütün kardeşlerim üniversite mezunu oldular. Ama ben maalesef üniversiteye gidemedim. Bu nedenle rahmetli annem benimle ilgili okuma bahsi geçer açılınca hafif bir eziklik duyar ve şöyle derdi: İşlerinden dolayı İsmail okuyamadı. Okusaydı mutlaka vali olurdu. Vali olamadım ama sayın valilerle dost oldum. Kafkas Üniversitesi Rektörlüğü ve Senatosu Fahri Doktorluk payesini bana bir bilimsel bir çalışmam nedeniyle değil, Kars'a kazandırdığım eserler ve Kafkas Üniversitesi'ne yaptığım katkılar nedeniyle vermeyi kararlaştırdı. Kafkas Üniversitesi'nin bu kararı büyük bir kadirşinaslık, eşsiz bir değer bilirliktir. Fahri Doktorluk payesi hayatımı ve uğraşlarımı anlamlandıran ve beni onurlandıran bir paye olacaktır. Onun için bu payenin bana tevdi edilmesini Kanuni'nin olmaya devlet cihanda bir nefes, sıhhat gibi vecizesiyle karşılaştırırken abartılı davranmadığımı düşünüyorum.
Bu sözdeki devlet kavramı mutluluk, zenginlik, talih anlamına geliyor. Ben de bir kadir bilirlik sonucu bana tevdi edilen fahri doktorluk payesini kendim için bir talih, mutluluk sebebi olarak değerlendiriyorum. Kars kökenli bir aile olarak kendimizi yetiştiğimiz bu güzel topraklara, Kars'a ve hemşerilerimize karşı her zaman borçlu hissettik. Bugün geldiğimiz yeri ve sizlerle birlikte bulunma onurunu buradan aldığımız temel değerlere borçluyuz. Yaptığımız her şeyin kökeninde bu temel değerler var. Fahri doktorluk payesini Kars'ta edindiğimiz bu değerlerin ve yarım yüzyıla yaklaşan o dursuz, duraksız, çetin ve yoğun çalışma yıllarımın manevi karşılığını bulması olarak değerlendiriyorum. Yurduma ve insanlarımıza karşı sosyal sorumluluğum gereği harcadığım emekleri, karınca kararınca yaptığım katkıların toplumun duyarlı insanlarının takdirlerine mazhar olmasından dolayı tarifsiz bir sevinç, gurur ve onur duyuyorum.
Üniversitemiz kurulduğu günden bugüne kadar sadece iki devlet başkanına fahri doktora diploması vermiştir. Bu diplomaların ilki 08.09.2000 tarihinde Azerbaycan Devlet Başkanı, Azerbaycan'ın umumi lideri merhum Sayın Haydar Aliyev'e verilmiştir. İkincisi ise 09.05.2003 tarihinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 1. Cumhurbaşkanı Sayın Rauf Denktaş'a takdim edilmiştir. Üniversite olarak 3. Fahri Doktora diplomamızı ise eğitimde kalite ve fırsat eşitliği için önemli sorumluluklar yüklenen ve eğitimi geleceğin kilidini açacak yegane anahtar olarak düşündüğüne inandığımız iyi bir işletmeci, başarılı bir iş adamı olan Sayın İsmail Aytemiz'e vermekten senatomuz büyük bir gurur duymaktadır. Toplumların gelişmesi ve ilerlemesinde en büyük etki ve en önemli sonuç eğitime yapılan yatırımlardan alınmıştır. Teşekkür ederim.
Allah hayırlı etsin. Hocam böyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.